Var, sana geliyor.
Diğerini tutuyorum.
İkinci hattım biraz daha ince. Siyah kaplı yok ama. Beyazla şey.
Mesela şundan iki tane elde edersin.
Neyden abi? Sıyırmadan mı?
Bıçaklarımız coğrafi tescilli Hartlap Ökkeş Çelik bıçakları Türkiye'de coğrafi tescilini almış tek ürün.
İşlemesini bekliyor. Ondan mı istersen?
Bu yıl fabrikamızı kurduk. 24 ülkeye de ihracatımızı yapıyoruz. İnşallah gelecek dönemlerde de bunu tüm dünyaya da ulaştırmaya çalışacağız.
Şeyi güzel de lazım işte. Ben bir bıçağı aldım geldiydim.
İhracatımızın çoğunluğunu Avrupa ülkelerine, bunun içerisinde Almanya, Belçika, İngiltere, Fransa olmak üzere, Orta Asya Cumhuriyetleri, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Arap ülkeleri, Dubai'de, Katar'da, hatta Dubai'de kendi ofisimiz var. Oraya ticaret ofisimiz var. Daha yoğunlukla gönderiyoruz. Kurbanda iyi bir kurban olabilmesi için keskin de bıçak olması lazım. Bunu da yapacak kişiler bu işi mesleği olan insanlar, profesyonel insanlar, ehil insanlar. Onları tercih etmeleri gerekir. Çünkü yarın tekrardan garantili veya işte muhatabınızın olması gerekiyor. Biz 150 yıl bu işi yapıyoruz ve Allah'a şükür müşterilerimizle de her zaman birebir sadece bıçak satma amaçlı değil, onların ihtiyacını en uygun şekilde, en kaliteli bir şekilde nasıl yapabiliriz, daha kaliteli nasıl bir ürün verebiliriz, onun mücadelesini veriyoruz.
Tamamdır abi. Yoksa.
Fiyatlarımızda büyük bir artış yapmadık. Fiyatlarımız uygun. İstediği her türde, her ölçüde, kullanım amacına göre tüm kullanım amaçlarına sahip bıçaklarımız mevcut.